Merhaba diziciler ailesi. Ekranların en ağır, en acı dolu dizisi Sahipsizler. 35. bölümün ilk fragmanıyla yerin altındaki bütün sırları ortaya çıkarıyor. Ve ben size söylüyorum. Devran'ın intikam savaşı sadece Yavuz'u değil, bütün aileyi yakacak. Eğer polislerin elinden ustaca kaçan Devran'ın Yavuz'a vereceği o feci cezanın ne olduğunu, Azize'nin kardeşini kaybetmemek için sustuğu o korkunç sırrı ve Firuze'nin kurduğu o perde arkası, oyunun aslında kimi hedef aldığını merak ediyorsanız hemen şimdi abone olun ve zile basın. Devran artık geri dönüşsüz bir yola girmiştir. İntikam Savaşı. Cemo, Yusuf ve Vahap'la yeniden bir araya gelen Devran sadece adını temize çıkarmayacak. Yavuz'a hak ettiği cezayı kendi elleriyle verecektir. Benim yorumum, Devran'ın cezası sadece ölüm değil. Yavuz'u ailesinin gözü önünde, bütün gücünden, itibarından ve sahip olduğu her şeyden mahrum bırakacak. Devran, Yavuz'u bir zamanlar kendisinin düştüğü o feci duruma, sahipsizliğe itecek. Bu sırada konakta da fırtına dinmiyor. Zeliha'nın başını örtme kararı aile içinde yeni bir deprem yaratıyor. Benim tahminim şu, Zeliha'nın bu kararı bir adak ya da manevi bir yönelim değil. O, Yavuz'un işlediği feci bir suça şahit oldu ve bu kararla ailesini bu günahtan korumaya çalışıyor. Başını örtme kararı, Yavuz'un kirli geçmişini örtme çabası ve o en büyük komplo. Yavuz'un yaşam mücadelesi sürerken Cemo'nun kaderi onun iki dudağı arasındadır. İşte bomba iddiam. Cemo'nun kaderini belirleyen Yavuz değil, Firuze. Firuze, perde arkasında kurduğu oyunlarla hem Azize'yi hem Devran'ı köşeye sıkıştırıyor. Firuze, Devran'ın intikamını alması için Yavuz'u bilerek hayatta tutan, bütün ipleri elinde tutan şeytani bir kuklacı. O, bu intikam savaşını bir tiyatroya çevirdi. Azize'nin sessizliği ise en büyük dram. Kardeşini kaybetmemek için sustuğu o sır, bütün ailenin felaketi olacak. O sır, Devran'ın babasının ölümüne dair bir gerçek. Diziciler ailesi, bu bölümde intikamın bedeli çok ağır olacak. Sizce Devran intikamını Yavuz'un hayatıyla mı yoksa sahipsizliğiyle mi alacak? Firuze'nin o şeytani oyununun ardındaki gerçek amaç ne? Yorumlarınızı ve bu feci yazgıya dair öngörülerinizi aşağıya yazın.